Selamünaleyküm dostlar. Ben Murat Öz, Gurbetten Ege'ye Göç kanalıma hoş geldiniz. Çimenleri biçtik bugün. Aşağı yukarı bir yirmi santim çimenimiz vardı. Türkiye'deydim on yedi on sekiz günden beri. Çimenleri o zaman gitmeden önce biçmiştim. Ve bugün de yine bana nasip oldu çimenleri biçmek. iki saatin üzerinde uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi halimi. Evet, şimdi şöyle bir çimenleri kestiğimiz alanları gösterelim. Bahçemizin halini öyle arkadaşlar göstereyim size. Saat dört gibi geldim çimenleri biçmeye. Hava da çok güzel bugün. Yoruldum da. Şimdi biraz sonra seramızın içindeki domates ve biberlerimizi, salatamızı sulayacağım. Onları da göstereceğim size. Şöyle biraz çevreyi gezdireyim. Şu an öyle bir çimen kokuyor ki arkadaşlar anlatamam. Mis gibi çimen kokuyor. Şöyle bakayım. Mis gibi. Tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Biz bahçemize bakıyoruz arkadaşlar. Siz de bakın. Güzel oluyor, iştahlı oluyor. Biz zevkle bakıyoruz. Mükemmel oldu. Şöyle etrafı da göstereyim. Trampolinimiz zaten duruyor. Şöyle ilerisi de tertemiz, pırıl pırıl oldu. Ellerime sağlık.
Evet, şimdi seramızı sulayalım. Kadir, ne haber?
İyi.
Sen de çalıştın mı? Aferin sana be. Öğreniyorsun değil mi?
Ben de çimen kestim.
Evet. Seramızın içindeki termometreye bakalım. Derecesi ne kadarmış? Şöyle ben buradan gördüğüm kadarıyla şu an itibariyle kırk derece gösteriyor arkadaşlar. Çok sıcak seranın içi. Arkalı önünü açtık şöyle. Hava alsın diye. Evet. Domateslerimizin durumu çok iyi. Şurada birkaç tane sürgülerini unutmuşum. Onları da alayım. Ben bu domatesi dün unutmuşum. Bu sürgüleri almamız lazım arkadaşlar. Almazsak bu domates yetişmez. Mükemmeller. Evet, şimdi sulama zamanı. Evet, sulayacağız şimdi.
Baba geliyor.
Elini oraya basma. Basma. Evet. Anne. Evet, bizi misafirlerimiz de var. Gelin bak şöyle. Buradan başlayalım. Biberlerimiz de çok güzel olmuşlar. Hepsi tutmuş maşallah. Ben bunu üç günde bir yapıyorum arkadaşlar. Damlama sulaması yok. Elle yapıyoruz ne yazık ki.
Bir bidon su götür alma. Tamam, telefonumu düşürdü. Eşek şimdi. Şimdi sleep tabii.
Anne.
Şeytan.
Şu an domates çiçeklerde. Domatesler tuttuğu zaman buna bol su vereceğim. Şu anda normal su veriyorum. üç güne bir suluyorum arkadaşlar. Ama domates tuttuğu an daha biraz bol vereceğim. Yani iki üç litre veriyorsam altı yedi litre vereceğim. Fazla su koymaya gerek yok. Şöyle. Maşallah maşallah, çok güzel olmuş hepsi. Ben bunları tutmaz diyordum ama tuttular. Evet arkadaşlar, ben bunun devamını, devamını sularsam uzun sürecek.
Ben videoyu bitirdikten sonra size bittiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, size az da olsa gösterdim. Şöyle gerçekten güzeller. Yani şu an itibariyle altı altı buçuk. Güneş de biraz çöktü. Ekstra geldim öğleden sonra sulamaya. Yani öğlen suladığım zaman olmaz. Bunları saat altı yedi gibi sularsanız daha iyi olur. Şu an seranın içi normal. O kadar da çok sıcak değil. Seramızın durumu çok güzel. Biraz sonra bunların tamamını sulayıp bugünlük işlemi bitirip evime gideceğim arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bugün misafirlerimiz de var. Merhaba Kadir.
Merhaba.
Şöyle gölgeliğe geçeyim. Güneşten arkadaşlar. Evet, bugünlük bahçemizin çimenlerini biçtik. Seralarımızın içindeki domates, biber ve salatalığımızı suladık. Biz bu işi isteyerek yapıyoruz arkadaşlar. Çok zevkli. Siz de yapın. Gel beraber bitirelim Kadir. Bir şöyle merhaba yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Bay bay ve bu.